Koskoca annesi sonu böyle mi olmalıydı ya? Hep o Selena cadısı yüzünden hayatımın bağrında ölüp gideceğim. Halbuki daha yapacağım binlerce kötülük vardı.
Nazlıcığım, yine mi yemek yediriyorsun kömüre?
Yazık ona ya.
Öyle düşünme. Onun sayesinde birçok fakir insan et yemiş olacak. Hem böyle bir bayram olmasaydı kömür de olmazdı. Doğada başıboş yaşayan hiçbir koyun yoktur. Tavuk, koyun, inek gibi hayvanlar bizim beslenmemiz için üretilip yetiştiriyorlar.
Olsun, ben yine de bütün hayvanları seviyorum.
Sev tabii canım kardeşim.
Hah, kızlar, babamı gördünüz mü buralarda?
Hayır, görmedik.
Allah Allah. Nereye gitti ki bu adam şimdi? Ay aksi gibi müstesna da ortalar. Müstesna teyzenizi gördünüz mü?
Onu da görmedik.
Ha. Yani ilginç. İkisinin birden ortadan kaybolması şüpheli bir durum.
Aa, şimdi aklıma geldi. Müstesna teyze alışverişe gitmişti.
Alışverişe, ha? Neyse.
Cici koyuncum benim.
Çek şu otu be, çek!
Öyle demeyin Müstesna Hanım. Oğlanın üzerinde bayağı iyi bir intiba bıraktık.
Vallahi bilmem ki kırdığımız potlara uyanacak diye benim ödüm koptu.
Aman canım boş versene. Koskoca müstakil Karadud'un kızına talip olmuş. Ha! Biz niye korkuyoruz? O korksun bizden. <coughs> Bilmem siz de duydunuz mu? Selena Hanım senle beni birbirimize pek yakıştırdı da.
Neyse eve geldik. Müstakil Bey, dediğim gibi siz yarım saat dışarıda kalıp öyle gelseniz eve. Aslı Hanım'a hani markete gittim diyeceğim ya, bakarsınız kızar mızar. Aslında çok anlayışlıdır Aslı Hanım. Hiç kızmaz ama.
Hiç açıklama yapmanıza gerek yok. Ben kızımı tanıyorum. Aksinin tekidir. Olmasa ben arka kapıdan girer. Zaten evdeydim derim. Merak etme sen.
İyi, oldu o zaman. Ben alayım poşetleri. Görüşürük.
Görüşürüz.
Aman da hadi kalk kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız, azıcık alttan azıcık üstten hop bir de hop bir de hoplayalım kız. Ne yapıyorum ben ya? Ya benim şu anda daha dertli bir şarkı söylüyor olmam lazım. Niye ben bu şarkıya tutuluyorum acaba ya?
Zülfikar, burada mıydın? Ne zaman geldin yavrum?
Ben de alışverişteydim işte. Ne oldu söyle bakalım, verdin mi kıza yüz? Oğlum ne var senin? Yavrum yoksa...
Evet anne. Kabul etmedi.
İyi de niye kabul etmedi? Hani o da seni seviyordu.
Yani o beni iş adamı Ekrem olduğumu zannettiği için seviyormuş anne, öyle dedi.
O ne demek öyle o? Sevmenin mevki mesleği mi olurmuş?
Oluyormuş işte anne ya, oluyormuş. Zaten ilk defa aşık olmuştum. O da yalanmış.
Yavrum, koçum. Yapma böyle, gözünü seveyim. Sen de o zaman o kızı unut gitsin. Boş ver. Demek ki sana layık bir kız değilmiş. Bak yaşın kaç başın kaç. Daha önüne ne kızlar gelir gider seni senin istediğin gibi sevecek. Anne kurban olur senin gözyaşının bir tanesine.
El öpenlerin çok olsun evladım. Dur bakalım. Al şu bayram harçlığını. Hadi bakalım.
İyi bayramlar canım, hadi. İyi bayramlar. İyi bayramlar. Ay hadi tamam sırnaşmayın. Bitmedi bu bayramlaşma. <laughs> Babacığım.
Aslı, öp bakalım babanın elini kızım.
İyi bayramlar babacığım.
İyi bayramlar olsun. El öpenlerin çok olsun kızım. Hadi şimdi de Müstesna Hanım'ın elini öp bakayım hadi.
Amanın!
<laughs> Ay şaka yapıyorsun herhalde baba, evin hizmetçisi. <laughs>
Aa, olur mu kızım bayram sabahı? O senin annen yaşında. Hadi öp bakayım hadi. Öp dedim sana. Alnına da koy, adettir.
El öpenlerin çok olsun kızım.
<laughs> İyi bayramlar Selena Hanım.
Aa, iyi bayramlar Ekrem Bey. İyi bayramlar.
İyi bayramlar kızım.
Biz çıkalım da siz rahat rahat bayramlaşın. Hı?
Çocuklar Nazlı nerede göremiyorum?
En son odamızda bayramlıklarını giyiyordu.
Galiba Nazlı kömürün kesileceğine çok üzülüyor Ekrem Bey.
Ne de olsa çocuk. Damat, biz Zülfikar'la bıçakları hazırlayalım, tamam mı?
Ha, ben de size yardım edeyim mi Müstakil Bey?
Buyurun Müstesna Hanım, buyurun.
Aman geç kalma sen.
Kömürü kesemezsiniz amca. O ölmek istemiyor. Niye kesiyorsunuz onu? Niye?
Hay Allah. Nazlı'nın bu işe alışması çok zor olacak.
Ekrem Bey belki de Nazlı haklıdır yani kesilmezse...
Ha?
Siz hiç merak etmeyin, ben Nazlı ile konuşurum.
Çok iyi olur.
Kaçmam lazım. Buradan kurtulmazsam kesecekler beni. Bir şey değil. Fakir fukara yiyecek beni. İyilik olarak işe yarayacağım ya. Şu ipi bir koparabilsem.
Kömürcüğüm ben seni çok seviyorum. Kesilmeye dayanamam.
O zaman çözüp kurtarsana beni güzel kız.
Ne dediğini anlamıyorum ama senin de kesilmek istemediğini biliyorum.
Ha şunu bileydin. İstemiyorum tabii. Salak mıyım kesilmek isteyeyim? Manyak mıyım ben be? Ah.
Çözeceğim seni. Kurtaracağım.
Aferin güzel kız. Aferin. Hadi. <laughs> İşte bu, işte bu. <laughs>
Hadi kaç git Kömür. Güle güle. Yolun açık olsun. Kimseye yakalanma.
Vurur muyum be? Be! Be!
Aa, ay şu giden bizim koyun değil mi Ekrem?
Evet,
bizim koyun. Çabuk yakalayın, koşun, koşun. Oğlum koşsana.
Of, bağlı durmaktan bacaklarım uyuşmuş.
Gel bak.
Gel.
Gel baba
tut şunu.
Nazlıcığım, kömürü sen bıraktın değil mi?
Evet. Kesilmesine dayanamam.
Ay, iyi kalpli kardeşim benim.
İmdat! Kesecekler beni!
Gel. Ne oldu koyun?
Nereye gitti damat bu koyun?
Beni kesiyorlar!
Aa, ay o koyun nereye kayboldu şimdi?
Zülfikar koyun nerede?
Ben dedim. Elimizden kaçırdık desenize yahu.
Demek ki cezanın süresi bitmiş.
Ne? Ne cezası?
Yok bir şey.